Selam arkadaşlar, ülke ülke gezip bizim ülkemizde olmayan içecekleri denediğimiz video serimizin yeni bölümünde bugün Yasir abimle birlikte Avusturya Salzburg'dayız.
Evet.
Viyana diyecektim bir an. Önce Viyana'ya gittik diye <laughs> aklıma o geldi. Arkadaşlar öncelikle Antalya'dan kalktık İstanbul'a. İstanbul... Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız bakalım?
Vallahi planlamadık.
Dünya küçük yer işte.
Hoş geldin kanalımıza.
Salzburg'da.
Arkadaşlar şu anda görmüş
Vallahi hoş bulduk, merhabalar.
Gerçekten kurgulamış gibi oldu ya.
olduğunuz gibi
Oğlum harbi öyle oldu lan.
kendine müzisyen. Abi hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk abi. Alışveriş yapıyordum ben birden.
Her zamanki gibi.
Her zaman gibi.
Ne aldın göster bize. Outfit'in kaç para? Bize bunu göster.
Gösteremeyeceğim şeyler şey yaptım.
Gerçekten outfit'in kaç para? Öncelikle bunu konuşalım.
Bakalım hocam, hemen bakalım. Şöyle bir içimde bir Gucci tişörtüm var.
Gerçekten Gucci mi?
Real Gucci canım.
Bir gösterelim. Bir göster, bir göster, bir göster.
Bizde öyle iş olmaz. Bizde öyle iş olmaz hoca.
Tamam.
Donumuz monumuz oğlum gözükmesin şimdi.
Ya. Oğlum.
Ya kanalda direkt ilk çıktığım video benim şeyim mi? Kaç paralık giyindim?
Abi bizim seninle alakalı bildiğimiz en önemli şeylerden birisi bir, Türkiye'nin en iyi yayıncısı olman.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
İki, çok pahalı giyinmen. Niye bu kadar para harcıyorsun kıyafetlere?
Estağfurullah, estağfurullah. Vergiden düşüyorum, ne yapayım?
<laughs> Türkiye'de olmayan içecekleri satın alıyoruz ve deniyoruz.
Evet abi. Tamam.
Şimdi bir market bulacağız, satın alacağız ve daha sonrasında içecekleri teker teker deniyoruz.
Tamam abi.
Konsept bu. Türkiye'de olmayan içecekleri alıyoruz.
Çok güzel konsept. 10 numara.
Fiyatlarına bakıyoruz, tadına bakıyoruz, oyluyoruz. Bu.
Ben bir alışveriş o zaman devam edeyim, biz buluşuruz abi sonra.
Tamam abi.
Çünkü ben ya size onu alırken ben de bir üst baş bir şeyler alayım. Evde çünkü.
Bir fiyat söyle. Abi outfit'in fiyatını bir söyle ya.
Ya bilmiyorum ki var da ya, ayakkabı 100 desek bu
Oğlum söyle kaç? 100 mü?
100 mü?
Travis
Kaktüs ceket. Travis Scott'ın ayakkabısı. Evet, ceket.
ceket de bir 100 küsür desek.
Oğlum korkma, vergi memuru izlemiyor lan.
Araştırırsın.
<laughs> Parası nereden geliyor?
Araştırırsın.
Markete gideceğiz. Sen alışverişine devam et.
Ben aynen devam edeyim.
İçecekleri alıyoruz.
Sonra içecekleri alın. Ben de bakayım bir ya. Değişik bir şeyler.
Vallahi otelde bekleriz. Otelin kapısının
Otele.
Özel
önünde içeceğiz.
Tamam.
istediğim bir şey var mı?
Vallahi güzel alkollü bir şey yok mu?
Alkollü bir şey yok bizim kanalda.
Alkollü bir şey yok mu sizin?
İçmeyin çocuklar. Görüşürüz o zaman. Vıtıcın'la Kemal.
Evet.
Yemin ederim planlı değil. Yolda denk geldik Salzburg'da.
Şans.
Şunu anlatıyordum. Öncelikle Antalya'dan İstanbul'a gittik. İstanbul'dan Viyana'ya gittik. Viyana'dan Graz'a gittik. Biz buraya aslında Red Bull'da yarış yapmaya geldik arkadaşlar. Red Bull'un pistinde, Red Bull Ring'de biz Formula'da yarışacağız kendi aramızda.
Evet, evet.
Yarışmacılardan birisi Vetican, bir tanesi kendine müzisyen Kemal, bir tanesi Doğan Kabak, bir tanesi Enis Kirazoğlu, Orkun Işıtmak ve Delimine kanalı olarak kendi aramızda böyle bir yarış yapacağız.
Evet.
Ama sizlere de gelmişken şu Avrupa'nın güzel ve sakin sokaklarını gösterip alışveriş yapıp bu adamlar ne içer ne yer onları da gösteriyoruz. Yanımda da bugün uzun zamandır sizin de merakla beklediğiniz, özlediğiniz, ya artık beraber bir video gelsin dediğiniz Yasir abi. <laughs>
Söyleyen kişi sayısı 2.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an Avusturya'dayız ve dün akşam Avusturya-Türkiye maçı vardı. Biz adamların ülkesindeyiz ve burada maç oldu.
Aynen.
Adamların bir barına gittik. Böyle 100 tane 200 tane falan belki Avusturya'nın ortasında.
Avusturya'nın olduğu yerde böyle ay yıldızlı formaları giydik, ceketleri çektik.
Evet.
Orada bağıra çağıra maçı izledik.
Ve kazandık yani.
Adamların ülkesinde biliyorsun maç Leipzig'te oldu, Almanya'da oldu ama Avusturya Türkiye maçı biz Avusturya'dayız.
Almanya'da. Evet.
Burada izledik maçı, bir de üstüne yendik.
Bir de kutladık gece. <laughs>
Story attım lan dedim konvoy yapalım. Yüzlerce Türk vatandaşı burada da bu arada Avusturya'da zaten çok fazla var da Viyana'da çok çok fazla var.
Evet.
Salzburg'da da çok Türk yaşıyor. Kardeşlerimiz geldi ve hep birlikte kutladık. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir nehrin üzerindeyiz.
Çok güzel oldu.
Avrupa'da birçok şehrin ortasından böyle nehir geçiyor.
Evet, zaten Avrupa'daki şehirler genelde böyle nehir etrafına kurulan şehirler. Salzburg da onlardan biri. Salzburg, Salz tuz demekmiş.
Aynen.
Burg da kale, yani tuz kalesi gibi bir şehir. İsmi böyle yani.
Burada çok fazla tuz madeni var. Bu arada burası 2. Dünya Savaşı zamanında yerle bir olmuş.
Yok olmuş.
Tekrardan şehrin mimarisine uygun bir şekilde ne yapılmış?
Şehri yapmışlar.
Tekrardan restore edilmiş. Salzburg şehrinin nüfusu 150 bin.
Çok küçük abi, bizim mahalle 300 bin ya.
Gerçekten az. Ya şu an 200 bin falan olmuştur maksimum.
Maksimum.
Mozart'ın doğduğu şehir burası. Bak videoda içecek içme videosu ama anlattığımız hikayeler size hayatınız boyunca lazım olacak genel kültür bilgileri.
Mozart bu şehirde yaşadığı için Mozart'tan başka bir şey yok. Hani çikolatacıda Mozart, kahvehanede Mozart. Ne bileyim bir yere gidiyorsun orası da Mozart. Mozart fışkırıyor her yerden ve tek gelir kaynakları turizmmiş.
Hı.
Turizmi de Mozart sağlıyor. Yani Mozart Mozart'ın ekmeğini bu kadar yememiş.
Az önce Mozart oto yıkama gördüm ben. <laughs> Biz buraları az boyamadık kardeş.
Bu arada küçük bir bilgi vereyim mi Mozart'la alakalı?
Ver abi.
Mozart'ın biliyorsunuz Türk Marşı bestesi var.
Evet, hatta ceza üzerine okudu.
Evet. Mozart onu nasıl bestelemiş şimdi onu anlatayım arkadaşlar. O dönem Viyana'yı Osmanlı'nın kuşattığını duyunca çok heyecanlanıyor Mozart ve Viyana'ya gidiyor. Müzikle askeriyeyi bir araya getirmiş bir yapı olduğu için dünyada ilk defa heyecanlanıp gidip mehter takımımızı dinliyor.
Hı hı.
Orada dinlediği mehter takımının şarkılarından aklına kalanları gelip besteliyor. Diyor ki mehter takımı bunu çalmıştı.
O da Türk Marşı diyor.
O da Türk Marşı olarak piyano ile çalıyor.
Dünyanın ilk savaş bandosu bu arada Osmanlı'da arkadaşlar. Adamlar ondan etkilenip feyz alıp gelip burada
Aynen öyle. Koca Mozart ve bu şehirde o Mozart'ın ekmeğini yiyor. Şöyle göstereyim mesela. Orası Kafe Mozart. Hemen karşısını gösteriyorum.
çikolata satıyorlar bak.
Çikolata Mozart.
Ama ben Mozart çikolatalarını çok sevmiyorum ya. Daha önce yedim, böyle kumlu kumlu oluyor. Hoşuma gitmedi çok. Yağmur başladı. Hızlı bir şekilde marketimize doğru gidiyoruz. Daha sonrasında alışverişimiz başlıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Penny Market'teyiz. Salzburg'un derinliklerine geldik. Şu anda turistik bölgeden uzaklaştık. Bu görmüş olduğunuz market Türkiye'deki A101 BİM klasmanında bir market. Burada bulduğumuz ilginç içeceklerin tamamını Yasir abimle birlikte alacağız ve teker teker deneyeceğiz. Buyurun efendim. Hazırsanız alışverişi yapalım. Başlayalım artık. Hadi buyurun.
Girişten başlayacağız ve bütün marketi dolanarak içecek farklı ne gördüysek hepsini teker teker alacağız. Buradan başlıyorum. Bak mesela büyük ihtimal bu Euro 2024'de özel yaptıkları enerji içeceklerinden. Daha sonrasında bak burada Sigi Kakao Milk çikolatalı süt. Kabı da şöyle farklı. Sen kağıt kap gördün mü hiç böyle? Nesquik'in yuvarlak hali gibi.
Güzel.
Bunu aldım. Şöyle arabamı açtım. Şu ceketi bir çıkartayım abi. Ben bir heyecanlandım gibi. Şöyle bir içecek var.
Ha güzelmiş o.
Bu arada burası hem Almanların hem de Avusturyalıların yaşadığı bir bölge olduğu için Salzburg'da böyle Alman içecekleri de olabilir. Sanki iki ülkeden alışveriş yapıyormuşuz gibi. Mesela bu nasıl? Kokonat ve ananas.
Güzel. Değişik bir şey.
Güzel bayağı. Bunu iki tane alayım istiyorsan.
Yok diğerinden daha.
Bu neyliymiş? Bu da çarkıfelekle portakal. Bir de şunu alayım. Bu narlı. Bunu almayalım ya.
Tamam.
Bunu almayalım.
Al ya al ya.
Bunu almayalım ya.
Al lan.
Tamam iyi, bunu da aldım.
Bak burada milkshake'ler var bak farklı kaplarda.
Tamam, iki tane de bundan alıyorum farklı. Çok fazla çeşit olsun. Daha önceki yaptığımız videoda böyle aşırı fazla çeşit yoktu. Bunda böyle çeşit sayısını artıralım ki hem ağzımızın tadı yerine gelsin hem de sizler farklı bir şey görmüş olun. Görmüş olduğunuz gibi rafların tamamında farklı farklı içecekler var. Bak. Al sana bubble tea nasıl?
Çok güzel.
Türkiye'de bir ara bayağı popüler oldu da şu an çok fazla yok gibi bubble tea.
Bak kırmızısından da ben alayım.
Tamam. Çok fazla görmüyorum artık bubble tea. Sen görüyor musun? Özel bubble tea'ci yok da bubble tea de mevcuttur.
Evet gibi oldu.
Hani fotokopi de çekilir gibi. <laughs> Onun gibi oldu.
Aynen.
Bunları da aldım.
Şurada bir değişik kola mı bu?
Ha bu arada şunları söylemeyi unuttuk. İçeceklerin fiyatlarına bakmadık. Şurada bir fiyatlara bakalım 2 dakika. Yoksa finalde. Ya ortalama bak. Şimdi bu Red Bull 1.59'a satıyorlar. 0.30. Ondan sonra bak 0.75, 0.59, 1.19. Yani böyle 0.30 ile 2 arasında değişiyor. Mangolu. Tamam alıyoruz. Hadi gel, daha çok içecek var. Devam edelim. Bu arada burada bize izin verdiler çekim yapmamıza. O yüzden de Penny Market'e <laughs> teşekkür ederim.
Bir de parasını ödeyeceğiz, o da var.
Ya parasını ödeyeceğiz de adam sana burada plato kullanım hakkı veriyor. Bu arada Türkiye'de sodadan daha az soda gibi olan bir su tüketiyorlar. Mineralli su. Bizim suyumuz kesinlikle daha güzel. Burada normal su istediğinizde de mineralli bir su getiriyorlar. Hafif böyle acı gibi, çeşme suyu gibi tadı ya.
Evet evet.
Şişeden de alsan çeşme suyu gibi.
Susuzluğunu kesmiyor.
Aynen. Susuzluğumuz gitmiyor. Bundan bir tane küçük olarak aldık, yeter bu. Ama bunun meyvelileri var. İstersen bir tane büyük alalım. Ama şehrin bayağı dışındayız bak. Bunların hepsini taşıyacağız. Ona göre seçmemiz lazım. Küçük alalım. Gel gel. Gel devam edelim abi. Mesela bir tane şu multivitaminli Bravo'dan alayım. Karışık meyveli bak.
Ha, Türkiye'de yok.
Çarkıfelek, ananas, greyfurt, portakal. Bir de şundan alayım. Happy Day.
Ne kadarmış?
Bu da elma suyu. Bunu alayım mı? Buna gerek yok. Elma suyu bu bildiğin. 1.59 pahalı.
Allah.
Oğlum 50 lira.
Allah.
50 lira lan.
Allah.
İyi tamam, aldım bunu da.
Dur. Ne bu? Limonlu soda. Güzel duruyor kutusu, nasıl?
Güzelmiş.
Baya üst kapağı da şöyle siyah. Bundan da alıyorum. Şundan aldık zaten. Soğuk kahve. Jacobs'un. Sen gördün mü daha önce?
Yok.
1.55. Bundan da alıyorum. Kahvesine bir bakalım. Türkiye'de soğuk kahve bir tek Nescafe var galiba. Malibu. Pina Colada. Dur bakayım alkollü mü? Likör. Bunda rom ve likör varmış. Bunu almıyoruz.
Şunda.
Bu da. Bu bira ya bunlar. Bu viski kola. Bunlardan almıyoruz. Devam edelim.
Şuna bakayım bir. Ha zaten fiyatları böyle biraz daha fazla.
Aynen.
Aldığın kahve de bu arada alkollü kahve olabilir, likörlü bir şey olabilir.
Kontrol edelim. Yok oğlum, bildiğin soğuk kahve bu. Şunu da alıyorum. Bu da alkolsüz. Devam edelim. Kefir her yerde kefir acı. Almayalım kefir.
Tamam.
Ağzımın tadını da bozuyor bu arada.
Bu ne?
Bunlar meyveli yoğurt. Bunları geç. Biz içecek arıyoruz. Bu arada kaç parça içecek aldık? Bir bak. Nereden baksan 20 parça içecek oldu. Devam ediyoruz. İlginç içecekler aramaya buldum bir tane.
Şu ne? Bunlar hep yoğurt mu? Aynen.
Bak abi ne bu? Portakallı süt. İçer misin?
İçerimde Butter diyor. Ha, markanın adı mı Butter acaba?
Ya buttermilk. Herhalde bu Good Milk'in buttermilk'i. Limonlu süt.
Şurada da var. Bu ne? İnekli minekli.
Bakayım bir.
%36 bir şey diyor. Bunu da alsana ya, ben merak ettim.
Süt.
Ne?
Süt.
Al al. Merak ettim.
Koyu biraz. Kefir gibi.
Manda sütüne benziyor. Al al.
Tamam, şifalı. En azından şu içtiğimiz zararlı gıdaların şeyini silsin. Toksitlerini silsin bedenden. Gel.
Gel dur.
Burası da var. Burada ama dünya markaları var arkadaşlar. Red Bull, Coca-Cola gibi. Ama şu nasıl?
Ice tea. Alalım.
Ice tea. Limonlu Ice tea. En azından karşılaştırırız yani bizimkilerle tadını.
Aynen.
Şu nasıl?
Şampanya mı?
Şampanya. Parti şampanyası ama no alkohol bak.
Harbi mi?
Bak.
Ha tamam.
Alayım bundan, patlatırız.
Çok güzel, al.
Videonun açılışında bundan patlatalım. Evet arkadaşlar, marketten çıktık ve iki büyük poşet dolusu farklı farklı Türkiye'de olmayan içecekleri satın aldık. Ve hesabımız 38 euro 15 sent. 38,15 euro kaç Türk lirası? 1337 lira 58 kuruş. Aynen güncel kurla. Bu kadar alışverişi Türkiye'de yapsak kaç para tutardı? Daha mı pahalı tutardı?
1300 tutmazdı bence.
1300 tutardı oğlum. Kaç parça ürün aldık? 2.
Ya ama şimdi kur farkı birazcık bir şu mesela adam bunu 1'e koymuş, sana 40 liraya denk geliyor. Türkiye'de olsa mesela belki 7 TL, 10 TL, 15 TL belki, anladın mı?
Anladım. Türkiye'de daha ucuza gelirdi ama bunları bulamadığımız için şimdi buradan hepsini götürüyoruz ve teker teker deniyoruz. Cırcır olma yarışması başlıyor efendim. Hazırsan başlayalım. İlk olarak bu görmüş olduğun şampanyayı, alkolsüz şampanyayı patlatarak başlayalım.
Tamam ama bir tane Capri Sun vişneli içebilir miyim? Bak ejder meyvelisi Türkiye'de var.
O orman meyvelisi var ama vişneliği ben ilk defa görüyorum. Bizim ülkeye vermiyorlar.
Şöyle göstereyim sizlere. Ya, mutlaka vardır bu arada bizim ülkede de.
Ya olabilir bir yerde de belki ben görmüyorum. Ben çok içiyorum çünkü bunu.
Evet, kanımıza kırmızı rengini getiriyoruz diyoruz. <laughs> Bu arada bugün burada denediğimiz içecekleri puanlayacağız. 10 üzerinden puanlayarak gideceğiz. Bir dakika ya. Vallahi videonun başlangıcı kötü oldu, bir saniye.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen söyle, ben şunu açayım.
Hiç beklediğim gibi değilmiş.
Kötüydü değil mi?
Hiç
Bozmak istemedim sen seviyorsun diye de gerçekten kötü ya.
Çürümüş vişneli gibiydi.
Bak ne yaptım?
Bu arada katkı maddelerinden dolayı da farklılık gösterebilir yani. Ne yaptın?
Ne yaptım? Besmele çekerek şampanya açtım.
Evet, selamünaleyküm. Nargileci tayfa zaten alışkın.
Alkolsüz şampanya patlatalım. Alkolsüz şat atalım. Ya öyle olacaksın ya böyle olacaksın kardeşim.
Niye onu yapıyorlar? Niye öyle bir şey yapıyorlar?
İşte gösteriş. Özentilik.
Özentilik.
Hah. Oh.
Ver.
Güzel mi?
Oha!
Şarapçı gibi niye buradan <laughs> dikerek içtik, bardak bardak yok mu? Oğlum biz içeceklerin arkasında kalmışız. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir saniye. O kadar çok aldık ki.
Kesin alkolsüz değil mi?
O kadar şey yapma ya. O kadar da yapma. <laughs> Kesin değil. <laughs> Hadi hadi hepsiyle karnını doyurma. Burada 10 litre içecek var, yapma.
Dur bak. Dur, biz sallayınca fışkırıyorum, ona bakacağım.
Şu tarafa doğru yap. İlk açarken ben yanlış açtım. İlk açarken bir patladı. Hafiften bir patladı. Oo. Evet, sıradaki içeceğimiz hepimizin alışveriş yaparken dikkatini çeken kabı şöyle görmüş olduğunuz gibi kağıttan kakaolu süt. Kakaolu milk.
Bildiğin silindir böyle. Ve üzerine şöyle bir şey var. Bak. Bunu aynen buradan tut.
Açma yerleri. Markası ne?
Siggi.
Sikki. Evet, açıyorum.
Aa, bunu bak burayı açınca, bak şurayı açınca direkt böyle delik var. Allah döktük ya. Ziyan oldu. Dur.
Burayı açın ya, şurada delik var. Ya nasıl içeceğim?
Viskiler kaldı, ziyan oldu. İkindi çanı okunuyor bu arada.
Hadi 10 üzerinden puanla.
Bu toz Nesquik var ya, süte karıştırırsın, içersin.
Evet.
Birebir aynı lezzeti. O yüzden 8.
O zaman sana bir tane bir şey soracağım. Biz böyle toz Nesquik aldığımızda evde onu böyle kaşık kaşık ağzına döküyor muydun?
Yapardım.
Onu bütün <laughs> çocuklar yapıyordu galiba. Evet, sıradaki içeceğimiz. Şöyle gösterelim sizlere de. Oran soda. Limonlu, portakallı soda.
Portakallı ama İtalyan diyor.
Originale Argentina Italiana.
İtalyan bayrağı da var zaten şurasında.
Açıyorum. Üst tarafı şöyle siyah, benim o hoşuma gitti.
Güzel güzel.
Açtım. Bu ses bile bence benim için çok önemli.
Koklayabilir miyim?
Oo, Oralet Reis.
Yemin ederim Oralet'in birebir kokusu.
<laughs> Değil mi? Oralet.
Bismillah.
Soda bildiğin. Nasıl? Aha, Churchill.
Değil lan. Bir dakika, ağzıma çikolatayla karıştı bir saniye.
Fanta gibi.
Yani 7 gün gibi, evet. Fanta 7 gün. Evet öyle. Bu 6.
Bana çok standart geldi. Ben de 10 üzerinden 4 veriyorum.
Aynen. Şu an Avrupa Birliği'nin sınırları içerisindeyiz değil mi?
Tabii direkt göbeğindeyiz.
Avusturya. Ha.
Göbek deliğindeyiz Avrupa'nın. <laughs>
Avrupa'nın göbeğinde. <laughs> Şimdi <laughs> bunlar biraz daha kanunları sıkı tutuyor galiba. O oranlar falan daha organiktir diye düşünüyorum. O yüzden tadı daha kötü oluyor buradaki içeceklerin gibi geldi bana.
Benim tadından çok ümitli olduğum, bakın. Kokonatlı ananas suyu. Yani Hindistan ceviziyle ananas.
Yani hiç öyle bir karışım daha önce sen denk geldi mi öyle bir şey?
İşte ilk defa.
Yok.
Aa, bir şey daha söyleyeceğim. Bakın. Avrupa'da arkadaşlar plastik şişelerde açılan kapaklar aynen şöyle şişenin üzerinde kalıyor ve düşmüyor. Böylece de hem doğaya atılan plastik miktarı azalıyor hem de bu firmalar tekrardan geri dönüşümde bunu kullanıyorlar.
Yani kapak bir yere gidip orayı kirletmiyor.
Normalde şu şişeyi üreten firmalar bunları geri dönüşüm amacıyla toplamak zorunda belirli bir miktarını.
Ha, ondan mı kapak toplatıyorlar millete?
Türkiye'de de kapağını topluyorlar. Biz geri dönüşüm yap.
İşte milletin de hassas duygularını biraz kullanarak tekerlekli sandalye.
Ha, tekerlekli sandalye veriyorlar mı?
Ya veriyorsan kapaksız ver.
Gerçekten veriyorlardı.
Allah Allah.
Böyle olduğu söylenildiği iddia edildi. Deniyorum.
Boza gibi lan kıvamı. Bak kıvamını göstereyim mi?
Aa, ananas çok kaçmış. Dökme dökme, çok kötü görünür.
Biraz kıvam. Hani kıvam böyle salyevimsi.
Evet, salebimsi. Kötü ya. Vallahi beklentimi karşılamadı.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bunu niye içersin ki?
Çok şekerli. Dur, kaç gram şeker varmış? Arkadaşlar 250 mililitre bir içecek. İçinde kaç gram şeker var biliyor musun? Almancamız yok.
<laughs> Zucker falandır.
<laughs> Ama Zucker yazıyordu. Büyük ihtimal o şeker 11 gram. Ben markette aldığımızda dayanamayıp denediğim bir içeceği sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Portakallı süt, limonlu. Limonlu portakallı süt. Bunu kapının önüne çıkıp bir denedik.
Of ya.
Aşırı güzel tadı, bir daha içeyim ağzımın tadı çok bozulmadan.
Bu var ya.
Oh, çok güzel ya.
Vallahi.
Yani kefir düşünün arkadaşlar. Kefirin daha böyle sade hali ve limonlu. Nasıl?
Sütten çok güzel bir lezzet geliyor.
Hafif kıvamı da yüksek. Bakın şöyle gösteriyorum tekrardan.
Bunu alın.
Markette buna denk gelirseniz bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kenara koyuyorum. İlk defa 10 verdim bir içeceğe. Bu 10 verdiğim içecektir. Hadi bubble tea.
Ben ekşi içecek sevmiyorum ya.
Al sana tatlı. Bubble tea.
Ha olur. Bak üstüne koymuş bubble'larını pakete.
Bubble tea'de. Iiii. İçinden çıkanlara bak.
Ne oldu? Ne oldu?
Iiii. Ben bunu hayatta içmem. Hacım bubble tea'ler erimiş. Ne oldu? Şunun altındakine baksana bir. Bak bir. Pislikleri görüyor musunuz? Buna ne oldu diyor. Ben bunu hayatta içmem hacım.
Ya o patlamış olabilir.
Tamam.
Bu gayet temiz.
Tamam sen iç. Sen oyla.
Arkadaşlar meyve suyu ayrı çıkıyor, bubble'ı ayrı çıkıyor. Bunu şimdi böyle açacağız.
Bak pipetini nasıl yapmışlar. Pipeti de şeyli. Tripodlu bak. Hop.
Tripod pipet.
Bunu böyle açıyorsun.
Oğlum bu niye böyle sivri? Bunu böyle saplıyorsun bubble tea'ye.
Saplıyorsun da bubble'ları nasıl içine atacaksın?
Tamam sen dök bubble'ları içine.
Dur şimdi bubble'ları açıyoruz. Emek var emek.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Bak bak bak.
Like atar mısınız arkadaşlar? <laughs>
Bir saniye. Bir dakika abi, siz dalga geçme de bir şey yapıyoruz önemli ya.
Oğlum dalga geçmiyorum. Abonelik 10 milyona gelmiyor bir türlü. Adamlar izleyip izleyip abone olmuyor. Bir unutmuşlardır.
Olmazsa olmaz.
Bir unuttuysanız abone olur musunuz?
Tamam.
Şifa yapalım şöyle. Ustam şifa dağıtıyor. Şifa şifa. İç hadi. Bu arada
Pipet de o kadar kalın ki tam bubble'lar böyle ağza gelsin.
aldığımız en ucuz ürünlerden birisi buydu bu arada. 0.33 mü ne öyle bir şeydi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'deki en ucuz meyve suyu bile bundan daha kalitelidir.
Yemin et.
Ya bubble'ları eğlenceli, ağzına gelince öyle oluyor ama meyve suyunda hiç ben lezzet alamadım yani. Hatta bir tane balon ağzımda.
Bulaşık suyu gibi yemin ederim.
Yemin ederim aynı bulaşık suyu.
<laughs> 10 üzerinden bir, tabii nimete kötü demek olmaz. Ama tadı kötü. Öyle söyleyelim. Bizim damak tadımıza uygun değil. Artık damak tadımıza uygun bir şeyler bulmak istiyorum. Ve sıradaki deneyeceğim şey şu. Bakın. Şöyle gösterelim sizlere. Evet. Çarkıfelek var ve limon var üzerinde. Buna tutku meyvesi diyorlar Türkiye'de. Tutku meyvesi.
Tutku değil lan. Tutku öbürü.
Tutku meyvesi de diyorlar Yasir abi buna.
Tutku öbürü değil mi ya?
Bakalım. Tutku meyvesi yazalım.
Google'a bir yaz bakayım. Tutku o içi kırmızı beyaz olan değil mi?
Bak tutku meyvesi.
Aynen bu.
Bak tutku meyvesi.
Tutku meyvesi.
Niye tutku meyvesi diyorlar? Evet.
Kaldırıyormuş.
Destekleyici gücü varmış ya. Çoluk çocuk izliyor, kaldırıyormuş diyorsun.
Oğlum senin kitlem benim mi kitlem?
<laughs> Allah Allah. Tabii yetişkinler.
Büyümüştürler be, 10 sene oldu.
Dur ben pipet takayım.
Büyüdünüz mü lan? <laughs> Işıtıyor mu lan? <laughs> Kamyonu devirdim.
<laughs> Oo, çok güzel.
Bakayım yalan.
Soft. Nasıl?
Oha lan.
Sıcak yaz günlerinde kana kana için.
Oğlum bu nasıl bir lezzet lan böyle gröbi.
Bayağı güzel. Bir göster.
Züker. Bak terbiyesiz.
O züker yazdın, o şekersiz demek Yasir abi. Bak ha, bu.
Züker free, bunu mutlaka deneyin arkadaşlar.
Bu bayağı iyiymiş.
Hem şekersiz.
Bunu kenara koyalım bir.
3 vitaminli. Bir saniye abi, burada Almancamızı şey yapacağız. Orange ve marakuja. Ha buna Almanca demek ki marakuja diyorlar tutku meyvesine. Yemin ederim çok iyi.
Sana bir şey söyleyeyim mi peki?
Muazzam bir lezzeti var. Bu arada tattığınız hiçbir içecek gibi değil. Çok farklı.
Nasıl anlatırsın tadını? Ha evet yaban...
Sanki hani yaban mersini böyle ahududu.
Ha, anladım. Bu arada bir şey söyleyeyim ben de sana o zaman. Şunun...
Bak ağzımın içinde kokusu kaldı ya. Böyle yapıyorum.
Sen yapmadın, geğirdin az önce. <laughs>
Yok yok. Kokusunu tekrardan böyle alıp daha böyle şey olsun istiyorum. Tekrar tekrar.
Şunun kökünden verdi Utkucan'ın annesi bize. Bizim bahçeye diktim bundan, bizim bahçede çıkacak.
Harbi mi?
Yemin ederim bak.
Tuttu mu?
Tuttu. Tanesi de 55 lira bu arada. Yılda da 500 tane 600 tane veriyor. Hesabını siz yapın. Aç.
Nar.
Yasir abi ne olur geğirip durma.
Bir tane tam geğireyim.
<laughs> Tamam evet.
Bir tane büyük geğireyim.
İzin verdik hadi. <laughs>
Çağırmasaydım ya.
Gazlılardan uzaktı.
Nar, muz, üzüm, yaban mersini.
Bir şey söyleyeyim mi? Şunlar aynı familya.
The Pom. Harika bir şey. Bir çalkalayalım, dibinde tortu var mı? Yok. Yine çalkalayayım. Açayım.
İçeceklerde böyle canavar çıkıyor ya, biliyor musun bunu?
Ey. Kaç paraya içersin komple?
<coughs> Daha içmem, bunu da içmem. Bunlar aynı familya.
Şunu bir iç.
Hayır içmeyeceğim.
Şunu bir iç.
Onu tabi bakmayacağım tadına.
Oğlum bu marka cidden organik falan mı lan yoksa?
Dilini... Bayağı kötü ya tadı.
Ekşimiş gibi değil mi?
Bunlar bozulmuş. Şunlar içmeyeyim. Şunlar bozulmuş.
Lan bozulmuş. Son kullanma tarihine bir bakayım.
Bunlar... Bakayım.
08.08.2024.
Evet, Euro 2024'e özel çıkartmış oldukları.
Güzel yendik bu arada. Helal olsun milli takım. Orange Army'de. Orange Army ne bu, kola mı?
Oo.
Ne lan bu?
Nasıl bir kokla? Kokla.
Feyri gibi kokuyor. Pembe bu arada.
Nasıl tadı?
Oğlum güzel lan. Ne bu? Çilekli mi?
Hatırlatacağım sana. Frutti'nin kırmızı meyveli böyle bir içeceği vardı, cam şişe.
Hatırlamadım.
Hatırladın mı?
Yok.
Tuttu Frutti.
Bir tane sütlü meyveli bir şeker vardı. Böyle süt gibi lezzet geliyordu.
Aa evet. Tamam.
Onun gibi.
Tamam, tadını söylüyorum arkadaşlar. Birebir aynı. O tadı buldum. Tutku'nun kırmızı beyaz şekeri vardı.
Tutku mu onun adı ya?
Tutku. Hatta onun bisküvisi de vardır.
Ya o tutku bisküviye benzeyen bir şekerdi ama adı tutku değildi onun.
İşte kırmızı tutku şeklinde bisküvi oğlum o.
Ha, bisküvi, ha bisküvi değil.
Onun tadı. O.
Şekerinin tadı.
Bisküvi demişim, şeker. O bisküvinin şeker versiyonunun tadı.
Aynen. Emerdin onu böyle sütlü bir tat gelirdi. Onun gibi bir lezzeti var.
Sütlü çilekli bir tat. Sütlü çilekli.
Ama böyle şeffaf bir rengi var yani. Böyle şey değil yani. Şeffaf.
Kabıyla alakası yok. Ben içerisinden böyle kola tarzı bir şey çıkacak sandım ya da işte Sprite tarzı.
Ben de. Ama acayip lezzetliymiş.
Bayağı güzelmiş.
Bunu içerim ben.
Hadi yine size maçta bize yenildiniz diye acıyıp buna bir 6-7 puan vereyim.
Röportaj yapıyorlar orada Avusturyalılarla. Türkiye'den hangi futbolcuları biliyorsun diye. Türkiye'de futbolcum var. <laughs> Kimseye bilmiyorum ya. Ah.
Sen niye bu kadar sinirleniyorsun her şeye ya?
Abi öyle şey mi olur ya?
<laughs> Bunları var ya bir zor durdurdum.
Küçümseme.
Adamların normal...
8-9 milyon nüfusları var. Hayırdır ya? 35 yıldır bu arada Avusturya tarihinde bizi futbolda yenememiş. Yani resmi maçlarda. Hazırlık maçında yendim diye artist yapmayacaksın. Yat aşağı. Böyle kültürel kıyafetli bir ablamız ve bir abimiz tokuşturuyor içiyor. Yerel bir kola galiba.
Bu arada burada bütün restoranlarda falan herkes böyle çalışanlar yerel kıyafetlerle çalışıyor.
Ha, turistik ya.
Antalya'da turistik, biz çark giyip dolanıyoruz mu orada <laughs> yürürken?
Yörük. Biz yürüyoruz Antalya'da. Daha önce böyle bir şey içmedim bu arada.
Beyaz kola. Kolanın rengini çekilmiş hali gibi.
Beyazının. Evet ama böyle bir limonun, lime limonun tadı da var.
Aseton işte, sana dedim aseton diye.
Kola değil. Beyaz, şeffaf bir rengi var bu arada.
Ben bunu da beğenmedim.
Lime
Bu arada burada... Saat kaç oldu ya? Oğlum her saat başı çan mı çalıyor burada?
5 ha.
Kaç kere bunlar ibadet ediyor günde?
Yo, 15 dakika önce niye çaldı bilmiyorum. Şimdi saat 5 diye çan çalıyorlar.
İki tane milkshake'imiz var.
Tamam.
Seninki vanilyalı, benimki muzlu. Milkshake'ler.
Hani vanilya çiçeği. Bildiğin ayran gibi şu anda. İçi ayran gibi yani.
Muzlu süt. Ya bunu buzdolabında oh çok güzel. Muzlu süt. Onunla oh ya.
Oh.
2 saattir ağzım var ya, kevgire döndü.
Avusturya'da yaşasam her gün bundan içerim bu arada.
Her gün içmezsin. Her gün içersen kaç kalori olduğuna bakalım.
Her gün içerim abi.
Her gün içersen kaç kilo alacaksın? Haftada onu hesaplayalım.
Her gün içerim abi.
500 kaloriymiş.
İçten.
Her gün içtin mi?
Her gün içerim abi.
7 kere 4 28. Haftada 3000 kalori sadece bundan alırsın.
Oh.
6000 kalori aldığın zaman da 1 kilogram yağ olarak döner kardeşim sana. Al.
Bak çok güzel iş fikri. Bunu getirirsen Türkiye'ye milyarder olursun. Yasir abiden duymuştum. Yaptım. Milyarder oldum dersin.
Kahve içiyorum Jacobs. Güzel bu arada bak hiç.
Normalde.
Hani buz gibi olsa çok daha güzel olur. Nasıl?
O Nescafe'nin şeyleri var ya. Kapları renk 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 renk. Neyin neli olduğunu anlayamıyorsun.
O renklerden birisi.
O renklerden bir tanesi. Ha, soğuk.
Bunlar bana çok yağlı geliyor. Bunun içinde yağ mı var?
Bu arada çok pahalı bence. O kadar pahalı olmamalı abi.
Maliyeti yüksek olabilir. Onu bilmiyoruz da. Pahalı bana göre.
Bana göre de pahalı. Reklamlarında bizi oynatırsanız pahalı demeyi bırakırız.
<laughs> Daha öncesinde bu arada biz Nescafe'nin reklam yüzüydük. Yani.
Sözleşme bitti abi. Eşek öldü, ortaklığı bozuldu. Nescafe. <laughs>
Koku var, tat yok. Çok garip lan.
Evet.
Bak iç.
Sanki şişesi kokuyor gibi aslında.
Bak iç. Tadı yok normal. Gazlı su.
Gazlı su ama evet,
Ama tat yok ama koku var. Güzel ha.
aromatik işte.
Bakayım. Bak vitamin B, vitamin 12.
Ya yalan onları geç ya.
Niasin.
Onlar yalan onlar.
<laughs>
A harfine Avusturya bayrağını koymuşlar.
Bu portakallı içecek normal.
Bu da yani bu Fanta gibi bir şey mi acaba? Bildiğin limon yaprağı kokusu geldi.
Oo, çok güzel koktu. Tat nasıl?
Oğlum Abdü hayatında ilk defa böyle bir şey içiyorsun. Limonatanın gazlı versiyonu gibi. Gazlı limonata gibi. Değil mi? Ya Fanta gibi falan değil yani.
Oha!
Muazzam limonatanın muazzam hali.
Şunla onu bir de senin o vanilyalıyı kapıştıracağız.
Bu ikisi güzel. Abi bu arada hayatımda içtiğim en güzel içeceklerden biri.
Oğlum vallahi abartma o kadar ya.
Hayır Allah aşkına tadına bak.
Ya ben erimiş dondurma tadı aldım. Bunda biraz şey oldu, midem bulandı.
Erimiş dondurma içinde sanki bir de kurabiye de var gibi. Bir yudum daha iç. Bu Oreo'nun arasındaki beyaz var ya.
Aa, onun sıvı hali gibi.
Onu böyle içecek yapmışlar gibi, harika.
Vallahi güzel. Son şunlar kaldı.
Bir numara bu.
Bunları da o kadar kendine müzisyenle denk gel. Ona da bir iki tane ona da verelim.
Aa, o çocuk nerede?
O içeride. Bunları da açmayalım. Bunu da ona verelim. Yeter.
Şunu Allah aşkına.
Bak o kadar şey açtık. Yetmedi. Onu mu açacaksın şimdi de? Tamam ben de şunu açıyorum.
Süt gibi mi?
Şu. Hacım vallahi sürekli geğirdim videoda ya.
Hacım şunu bir kokla, sen de giyirsin. <laughs> Bozulmuş olabilir bu arada.
Gözüm gör.
<laughs> Aa bak bu gerçekten çok güzel.
<laughs> Ben sevmedim.
Ya Hüptiri'nin Avrupa'da işte oranlarının daha sağlıklı hali.
Daha büyük pakete koymuş.
O yüzden tadı kötü.
Bizde sağlıksız mı basıyorlar? Fazla mı basıyorlar içine oranlarını?
Ben şimdi yalan bir şey söylemek istemiyorum.
İşte bilmediğin konu hakkında yorum yapma o yüzden.
Ama öyle olduğunu biliyorum. Yani mesela Türkiye'deki oranların Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da hepsinde farklı. O ülkenin yasalarının oranlarına göre artık Sağlık Bakanlığı mı, Tarım ve Köy Yumurtası Bakanlığı mı, hangi bakanlık <laughs> bilmiyorum yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Biz içecekleri içerken çok eğlenemedik bu sefer ya. Niye öyle oldu? Güzel değil lan bu içecekler.
Bu çok güzeldi. Bak bir,
Şu iki.
şu iki acı.
Şu iki.
Ya ben şunu içince bunu attım çöpe. O kadar söyleyeyim.
Tamam. Benim birincimle ikincim de bu. Senin birincinle ikincin oysa. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca buraya tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yasir abiyle birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız da yorumlarda Yasir abiyle video gelsin yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.